Sana söylüyorum, nereye gidiyorsun?
Çekil doktor.
Hayır, çekilmiyorum.
Çekil önümden. Çekil önümden doktor, çekil.
Sana dedim ki Suna yukarıda, Özgür yukarıda. Sen ne yaptın? Gittin Namık Bey'in odasına kapattın kendini. Şimdi de kaçıp gidiyorsun. Çok mu zor? Gidip iyi misiniz, bir şeye ihtiyacınız var mı diye sormak sana yakışıyor mu be? Ölür müsün sorsan? Ölür müsün? Sen kaçıyorsun şu an. Gitmiyorsun. Suna'dan kaçıyorsun, o küçücük çocuktan kaçıyorsun sen. Senden intikam istemiyorlar. Sana ihtiyaçları var, sana. Anladın mı? İntikama değil. O çocuk yukarıda senin yatağında ateşler içerisinde yatıyor. Neden? Babası yok çünkü. Ama görüyorum ki amcası da yok. Git hadi git. Hadi ne olur çık yukarı. O çocuğun başını okşa, baban gelecekti. Arkana da bakma. Ben arkandayım.
O benim kardeşim.
Hadi. Git. Adam vur, o da seni vursun. Öldürmeden de dönme. Git kaybol karanlıkta yine hadi. Ya da bu sefer iyi bir seçim yap ne olur Ferhat. Çık yukarı. O çocuğun saçlarını okşa. Baban gelecek aslanım de. De. Korkma. Abim yapardı bana. İkimiz de bilirdik biliyor musun babamın dönmeyeceğini. Ama o hiç vazgeçmedi. Hiç. Çaresiz insanlar büyük yalanlara inanmaya hazırdır. Razıdır. Niye biliyor musun? Sizin yalan dediğinize biz umut deriz çünkü. Umut insanı ayakta tutar. Hayatta tutar. Korku.